Eski şiir. Eski kafalıyım, aklım çok eski. Ivgam bu zamanın ıvgası değil. Son nesil dilimden anlamaz belki. Şeydan bu zamanın şeydası değil. Beynimin her yanı örümcek ağı. Zerk ederim kusar fosforlu çağı. Siz bir de uykuma vurun bıçağı. Rüyam bu zamanın rüyası değil. Eski çarık ile yol yavaş yavaş. Yürürüm dost eski, eski arkadaş. Eskiyen çürür mü ne korkunç telaş. Vefam bu zamanın vefası değil. Benim yürekçemi kim nasıl bilsin? Yürekçem pas tutsun, çözülmez olsun. Akıbet divanı mahşere kalsın. Sevdam bu zamanın sevdası değil. Tenimin rengini sarı gösterir. Saçlarıma yağan karı gösterir. Bakınca zararı karı gösterir. Aynen bu zamanın aynası değil. Gökte yağmur, yerde toprak çok eski. Bağ eski, dal eski, yaprak çok eski. Har mı, gülistan mı, idrak çok eski. Manam bu zamanın manası değil. Değişmez hakikat, değişmez gerçek. Akrep zehir kusar, bal verir çiçek. Eskiyen mevsimde umudum göçek. Kavgam bu zamanın kavgası değil. İğne kör, tel sürük, sul dikiş tutmaz. Narmani pazarda 3 kuruş etmez. Bir hal ki köhneye akıl sır yetmez. Daram bu zamanın darası değil.